Merhaba Türkiye'nin en cool ailesi, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, gerçekten sizleri çok özledim. Bugün korku dolu bir video ile sizlerleyim. Bugünkü videomuzun konusu en korkunç kısa korku filmlerini izleyeceğiz. En son çektiğim korku videosu otuz binden fazla izlendi. Ben de dedim ki madem korkuyu bu kadar çok seviyorsunuz neden ikincisini çekmeyeyim? Sonra Instagram'da anket yaptım. İki seçenek koydum. Biri sıradaki videom, dedim ki ya sizden gelenler olsun ya korku videosu olsun. Sizin istediğiniz videoyu çekeceğim dedim. Oylayın dedim. Siz de oyladınız. En çok korku videosuna oy geldiği için evet, bu videomuzun konusu korku. Korkmaya hazır mısınız? Gündüz izliyorsanız beni korkmayabilirsiniz. Ama gece izliyorsanız her an bir yerlerden canavar çıkabilir. Videoyu sonuna kadar izleyebilen herkesi tebrik ediyorum. Videoyu sonuna kadar izleyenler aşağıda yorumlara yazabilir. Bir de geçenki videomun yorumlarında şey okudum. Neymiş? Arkamda ben video çekerken peluş ayıcık kımıldıyormuş. Olacak iş mi ya? Ya peluş ayıcık masum masum duruyor. Niye kımıldasın arkadaşlar? Bakın. Şu an dans ediyor, kafa sallıyor. Nasıl kafa sallıyor? La peluş ayıcık oynuyor. O yorum atan kimse gerçekten haklıymış. Evet, şu an çok gizemli bir videonun içerisindeyiz. Peluş ayıcık kımıldıyor. La gerçekten kımıldıyor. Yok, ben hayal görüyorum arkadaşlar. Ayı hiç kımıldar mı, olacak iş mi ya? Gözlerim bana oyun oynuyor. Bu kadar çok korku şey izlersen olacağı o. Birazdan uçtuğunu falan görürsem şaşırmayın. Ve evet, şimdi korku zamanı. İzleyeceğimiz kısa filmin adı Uzun Adam. Ve ablamız kapıyı açtı ve odaya girdi. Vay be, kendine özel kıyafet odası var. Çok da düzenli biri gibi. Bazı insanlar gibi kıyafetini oraya buraya atmıyor. Kıyafetin sanki ayakları var. Ben de böyle askıya baktım da kıyafetleri gözümde insan gibi canlandırıyorum. Sanki kafaları, kolları, ayakları var. Bu videoyu eğer gece izliyorsanız korkabilirsiniz. Ve ablamız paravanı açıyor evlilik programlarındaki gibi. Evet, ayakkabı böylece duruyor. Ablamız bir şey fark etti. Evet, duvarda yazılar var. Ama tam okuyamıyoruz, biraz yaklaşsa mı? O oynuyor. Bütün gece. Evet, duvarda gizli yazılar var. Ve gizlenir bütün gün. Kadın korkuyor tabii, Yusuf Yusuf. Uzun adam burada. Hani Superman, Batman olmadı Spiderman olsa anlarım da uzun adam nedir? O kalacak. Bir de kendini çizmiş. Hangi canavar kendini çöp adam gibi çizer ki? Bari bacaklarını uzun çizseymiş. Arkasını dönünce bir anda arkasından bir şey çıkacak, çıkacakmış gibi hissediyorum.
Evet, kadın şüpheleniyor. Ve kapıyı kapattı ablamız. Sihirli Annem'deki Dudu teyze sanki büyü yapıyor gibi ya. Ortam nasıl bir şey? Evde canavar var. Kadın keyfinin peşinde ama en iyisini yapıyor. Bu canavarlara yüz vermeye falan gelmez yani. Eline versen kolunu kaptırırsın. O sanki başkalarına deniyordu. Evde garip sesler geliyor. Bir de fark ettiyseniz bu tür olaylar hep evde yalnızken başınıza geliyor. Demek ki neymiş? Evde yalnız kalmayacaksınız. Aha yine ayakkabılar ortaya çıktı. Ayakkabıların kendi kendine gelecek hali yok ya. Rüzgardan uçacak hali de olmadığına göre. Bence bu ev perili. Oha, geri çekildi. Kadın korktu tabii, haklı. Eline hemen bir anne terliği al, anne terliği alsa aslında canavar manavar hepsi hikaye yani. Ya madem öyle bir şey görüyorsun, eline telefon al, polisi ara. Biz de burada korkutuyor. Bir de bak üstüne üstüne gidiyor. Ya bilinçaltında canlandırıyorsun. Beynin sana oyunlar oynuyor. Ya da birazdan duvara çöp adam resmini çizen canavar seni yiyecek. Evet, ablamız yaklaşıyor gitgide. Evet, her zaman gibi yine cesur bir ablamız. Eline hiçbir şey almadan gidiyor canavarın üstüne. Oo, sesler geliyor. Canavarı herhalde zihin gücüyle yenecek ablamız. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Çiçekler de güzelmiş. Evet, ablamız başladığımız yere geri döndük. Herhalde ayakkabının canı sıkıldı, gezmeye çıktı. Ya da ayakkabıyı giden görünmez bir canavar ile karşı karşıyayız. Hayal gücüm her zaman gibi muhteşem. Kadın ani hareketleri bizi korkutuyor. Aha bak, ayakkabı yok ortada. Evet, ablamız canavarı arıyor. Ama bulunca ne yapacak? Oha, duvardaki yazılar silinmiş. Bence arkana bile bakmadan o evden kaç, kurtar kendini. Aha, ayak, ayak sesleri geliyor. Kadın korkuyor tabii. Şurada arkadan biri omzuma koluma dokunsa yani ben de korkarım şu an. Oha. Harbiden uzunmuş yalnız. Böyle Slenderman gibi bir şey gördüm. Oha. Şimdi gölgesi falan gelir oraya. Aha dedim ama bak ben. Aha, oradan geçiyor. Abo. Kapıyı açmak için zorluyor. Kadın kapıyı tutuyor. Cammam yok mu? Atla kurtar kendini. Bence oradan çıkma. Kapıyı da bırakma bence, tut. Kapıyı kırmaz mı gerçi? Canavar sonuçta güçlü. Duvardan geçer mi ki acaba? Geçemez ya, hayalet değil. Kadın ağzını tutuyor. <laughs> Korkuyor tabii. Abo, orada. Gidiyor gibi. Hih, orada.
Bence bildiğim bütün duaları oku abla. Yani buradan çıkış yok. Ya niye açıyorsun sen kapıyı? Kaçacağım mı var, ne yapacaksın? Bir şey diyeyim mi? Her an seni yakalayabilir. Birden karşına çıkabilir. Korkmaya hazır olalım biz. Böyle filmlerde hep böyle canavar çıkıyor yani. Her an her yerden çıkabilir. Üstüne atlayabilir. Bağırabilir. Abo, korkuyoruz. Aha, iki tane ayakkabı var orada. Of, bari çığlık atmasa. Ay. Aha, kapı da kilitlenmiş. Ayakkabılar var. <gasps> Arkasında. La arkanda arkanda. Of ya. Görmüyor. Arkanı dön artık. Abi ya. Kesin arkasında. <laughs> Of, ben dedim ama sana arkanda diye ya. Eline böyle sopa mopa alsa, canavarın kafasına geçirse canavar bayılacak. O sırada o artık canavarı bağlar mı? Canavarı böyle Testere filmindeki gibi sandalyeye bağlayıp sorguya mı çeker? Sen hayırdır kardeş falan mı der? Ne yapar yani? Vay arkadaş ya. Evet, şimdi sıradaki kısa korku filmimize geçiyorum. Evet, bir gece lambası görüyoruz. Ve karanlık bir oda. Belki gece yarısı. Evet, oyun oynayan genç bir kız. Yani oyun mu oynuyor, dizi mi izliyor? Yoksa görüntülü arkadaşlarıyla dedikodu mu yapıyor? Evet evet, oyun oynuyor. Telefona benziyor ama telefon değil. Atari desen Atari değil. Böyle o ne kız? Tablet benzeri bir şeyle oyun oynuyor. Kapı sesi geldi. Oha, sanki bir şey orada hareket ediyor gibi hissettim. Neyse, bozuntuya vermiyor, devam ediyor. Sanki böyle çekmece kapandı gibi bir ses geldi. Kadın şüpheleniyor bak. Haklı. Abo, sanki orada bir şey var. Ama bu sefer hani geçen kısa korku filmimizde uzun adam vardı ya, bu sefer kısa bir şey. Cüceler müceler mi çıkacak acaba? Kadın korktu tabi. Ha, çekmeceyi açtı oyunda da. Burada da açıldı. Oha. Oyunda ne yapsa gerçek hayatta da oluyor. Saçmalığa bak. Ya kapandı. Burada da mı kapandı? Akıllı evde falan mı yaşıyor? Ne oluyor? Oyunu eve mi bağladı? Ne yaptı bu?
Evet, dönüyor, kaçıyor. Bir şeyi kapattı şu an. Oha, ışığı kapattı. Yok artık. Şimdi camı mı kapatacaksın yoksa cama doğru baktın? Gece lambası da kapattı. Aa, gece lambası burada da kapandı. Vay be, oyuna bak. Evet, üşendiğinizde düşünün. Telefonu elinize alıyorsunuz. İstediğinizi yapıyorsunuz. Acaba telefondan da yemek de yapabiliyor musun? Aa, kesin korkunç bir şey gördü. Bak gözlerini öyle yaptığına göre. Hii! Oha, orada biri var. La gerçek hayatta da mı var yoksa? Abo. Bence bak. Orada varsa burada da vardır. Aha bak, oyunun kötü bir yanı işte. Tam da diyorduk üşendiğimiz zamanlar telefondan kolayca işimizi halledeceğiz diyorduk. Aha bak, ışığı yaktı. Oyunu bıraktı tabii. Oyunu bırakmak yetiyor mu peki? Ya bu oyun içine hapis mi oldun, ne oldun sen? Nasıl yatabiliyorsun ya? Ben öyle bir şey görsem yatamam. Işıkları açarım. Hih, bak ışık kapandı gene. Arkada da korku film müziği var. İnsan geriliyor. Ya senin ailen mailen yok mu ya? Niye yalnız yaşıyorsun? Bari git evlen, eşin meşin olsun yani. Erkek adam seni korur kollar. Kahramanın olur. Ha, iki kişi daha güçlü olursunuz. Canavara karşı. Canavar tek kişi, siz iki kişi olursunuz. Eline bir şey mi aldın? Ne yaptın? Gene telefonu mu aldın? Abi bari gece lambasını al. <laughs> Korktum. Oha. Gece gece böyle korku filmleri bence kesinlikle izlemeyin. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olarak Türkiye'nin en cool ailesine siz de katılabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim celal kuloğlu kırk iki. Hepinizi çok seviyorum. Türkiye'nin en cool ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.